Türkiye Futbol Federasyonu 2. Lig Beyaz Grup'ta ilimizi temsil eden Ispartaspor'da tüm gözler hafta sonuna çevrildi. Temsilcimiz 26 Ocak Pazar günü deplasmanda Adana 01 Futbol Kulübü ile karşılaşacak. Tarsus İlçe Stadyumunda oynanacak karşılaşmanın başlama düdüğü saat 14'te çalacak. Maçı Ardahan bölgesinden Doğu Yılmaz yönetecek. Teknik direktör Koray Palaz yönetiminde hazırlıklarına hız kesmeden devam eden Yeşil Pembeli ekip sahaya mutlak galibiyet parolasıyla çıkacak. Öte yandan Türkiye Futbol Federasyonu 2. Lig Beyaz Grubun 19. hafta karşılaşmaları ise şu şekilde. Sarıyer İnegölspor, Adana 01 Futbol Kulübü Ispartaspor, Altınordu Kepe Spor Futbol, Karaköprü Belediyespor Erzincan Spor, Fethiye Spor Beykoz Anadolu Spor, İskenderun Spor Afyon Spor Kulübü, Batman Spor Kastamonu Spor, Altay Sincan Belediyesi Ankara Spor, 1461 Trabzon FK Kırklareli Spor.